Merhaba arkadaşlar, anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün sizlerle EMEZZ kanalının vazgeçilmez, efsane, harika, emektar oyunu Fall Guys oynuyoruz.
Evet. Evet, Facecam'le de geçelim dedik. Bir anısı var, bir hatrı var dedik.
Yani,
Facecam'li videolarımıza da Fall Guys'ı ekleyelim dedik. Ve ekledik. Ve oyun da gayet saran, böyle yani tadından yenmez bir oyun.
yani bence Fall Guys. Evet, bazen kanser, bazen heyecan, bazen sevinç. Yani oyunda her şey var. Küçük küçük koşuyorlar zaten minyonlar. Gayet keyifli bir oyun.
Bazen bizi deli eden.
Yani EMEZZ kanalı bir yıl önce bile çekiliyordu Fall Guys. O yüzden Facecam'e geçince de satmadık.
Evet.
Fall Guys'tan devam ediyoruz arkadaşlar.
Satmadık. Ve şimdi
Siz de hemen aşağıdan şöyle güzel güzel abone olup like atıp bir de yorumlarda şöyle bir fikrinizi belirtirseniz şu kadarcık yeterli bizim için.
evet.
Çok seviniriz ve hepinize iyi seyirler deyip oyuna geçiyoruz.
Ve ne diyelim? Oyuna geçelim.
Arkadaşlar oyunla karşınızdayız. Fall Guys'ın içindeyiz şu an. Fall Guys'a yeni bir şeyler gelmiş.
Evet, Fall Guys'ta Knockout modu var burada. Bir de Explorer. Bunu beğenmedik.
Evet, ufak bir trailer yaptık, beğenmedik. Biz Knockout'tan devam edeceğiz.
Evet, eğlenceli şeyler var gibi görünüyor.
Güzel bir, e, evet, yeni haritalar biraz değişmiş gibi. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Siz de hemen ne yapın? Aşağıdan yine tekrar daha demin dediğimiz gibi yorumlarda fikrinizi yazın yine.
Evet. Tabii ki de. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Yorumlar çok önemli. Yorumlar acayip önemli arkadaşlar bizim için. Yorumları şu an rica ediyorum. Lütfen yorumlarda fikrinizi belirtirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Yani büyümeye çalışıyoruz. Siz de bu büyümeye destek atarsanız çok teşekkür ederiz.
Hem de çok. otuz iki kişiyle başlıyoruz.
Çok şimdi
İki oyun atarız muhtemelen. Sonra da bir video sonu yakışır.
evet. Fall, Fall Guys iyidir ya Fall Guys. Ve haritanı mesela fotoğrafta görüyorsunuz.
Eğlenceli haritalar var, evet.
Haritalar da böyle güzel.
Rainbow Rumble diyor. Rainbow Rumble. Renkli. Gökkuşağı.
Bayağı e, yani Knockout'taki iç, içeriğine baktık işte haritalar çok eğlenceliydi. O yüzden Knockout çekmeye karar verdik. Bence çok da güzel haritalar koymuşlar. Güzel yani, eğlenceli.
Evet, bayağı eğlenceli haritalar vardı. Başlarsa eğer. İnşallah.
Bekleyeceğiz abi, ne yapalım ya.
Bence başlayana kadar bir kez daha bir abone olup like atıp yorum atabilirsiniz.
<chuckles> Evet, abone olun lütfen.
Hmm.
TikTokçulara da dönmeyelim. Çok da evet yani bir abone olursanız çok mutlu oluruz yani. Biz araba istemiyoruz, ne istiyoruz? Gül de istemiyoruz. Biz abone olmanızı istiyoruz derken Emir'cim ne oldu, sen tokat yedin orada.
Tokat yedim ben, öyle bir tokat yok.
Au!
Oğlum bunlar düşüyormuş lan.
Evet düşüyor zaten. Hiç mi Fall Guys oynamadın kardeşim? O yüzden ben ortadan gittim karşım. Karşım tokat yemeden çok iyi geçtim be.
Of, çok çok zorlanarak bitirdim.
Hadi bir yumruk. Oo, fena gidiyorum ben. Fena gidiyorum. Şu an lider olarak gidiyorum arkadaşlar.
Benim liderlikten eserim yok.
Au.
Ben bayağı gerilerdeyim arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
O eski.
O eski halimden eser yok şimdi.
Bu ne lan?
Ee, ne oldu? Ben nereye gittim? Aa, gidiyorum. Finish'e doğru gidiyorum. Ben sağdakinden girdim. Bu arada üç tane bir şey vardı. Sağdakinden girdim ben.
Hayır arkadaşlar.
Seni izliyorum.
Ya beni görmen lazımdı. Az önce görmen lazımdı.
Lan <laughs> ne yaptın lan öyle? Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı mı yedin?
<laughs> Ben üşüttüm galiba.
Sen ne kadar üşütmüş oğlum sen. Hiçbir Fall Guys oynamadın. Aha. Dur şuraya. Sonunda.
Aa!
Lan gerizekalı. Oğlum sen bu sana bir şey söyleyeyim mi? Bu senin aptallığın. Kusura bakma.
Aa!
Çok kötü oynuyorsun.
Aa!
Yani seni ilk defa görsem kolsuz falan derdim. Yazık bu çocuğa derdim, kolsuz.
İnanılmaz, inanılmaz. Önümdekiyle mi kaldık? Yo.
Eee, sen gittin. Aa, bu gitti. Beni izleyeceksin.
O eski halimden eser yok şimdi.
Arkadaşlar Fall Guys Emir'e bundan çekti. <laughs> Emre dedi ki sen oynamayı öğren öyle gel. Aa, böyle kalsın.
Sen bir de benim sen, sen bir de benim sen ölmeden önceki halime görmen lazım.
Evet, böyle gel.
Hayata tutunmaya çalışan bir fare gibiyim. Kedinin kovaladığı fare.
Oğlum çok kötüydün. Çok kötüydün. Yani sen bile bile kırmızıya atlıyorsun falan, seni yere atıyor. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Arkadaşlar benden devam edin. Ben professional player. O yüzden problem yok.
Arkadaşlar
Gameplay yok.
başaramadık abi.
Gameplay izle. Gameplay. Gameplay nasıl izle kardeş.
Arkadaşlar başaramadık.
Neyi başaramadın? Kırmızı şortlu. Ben buradan geçerim ki. Heh. Lan geç. Oğlum ben niye geride kaldım bu kadar? Ben geride kalmazdım arkadaşlar normalde. İşte geride kaldık ya.
Değil mi?
Oo, mallıklar yapıyorum ben de.
Evet, sen de bir mallıklar peşindesin.
Oğlum bulaştırdın bulaştırdın Allah'ın belası.
Ne yapıyorsun oğlum?
Buradan zıplamam lazım.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum mallık bulaştırdın bana. Ne yapayım ben? Acayip bir mallık bulaştırdın bana.
<laughs>
Allah'ım inşallah yenilmem.
Bitirirsin ya, sıkıntı olmaz. Bitirirsin.
Umarım, umarım öyle olur. Umarım. Buradan şöyle bir hemen şu arkadaşı bir geçmem lazım.
Bitirdin.
Şunu da bir geçelim. Hop şuradan şöyle kayarız. Çok iyi. Buradan biri beni çok...
Ve finish it mi?
La vurma!
Aa!
Bitirdim bitirdim. Daha dört kişi bitirmiş.
İyi güzel. Oğlum sonda nasıl vurdu öyle?
Haydi sen de. Sen de. Sen de.
Aa! Yapma işte bunu. Bak yine aynı sonda. Yeter.
<laughs> Sen de. Sen de.
Ben de ben de.
Sen de.
Relax'te kalın.
Sen de.
Oğlum bu sonda niye hep böyle olmuş? Bak hep sondaki vuruyor bak. Ah!
Arkadaşlar bana laf etti kendisi.
Oğlum mallığını bulaştırdın bana gerizekalı. Dislike atıyorum ben bu haritaya.
İnanılmaz.
Abi üç kere sonda düşer miyim? üç kere sondaki vurdu ya.
Aynısı da bana oldu. O ortadakinde. Arkadaşlar exit yapalım hemen yeni bir.
Abi. Oğlum sendeki aynısı değil oğlum, sen bir yere zıplamadın gerizekalıca. Ben de bir şey vuruyor sonuçta. Gerizekalı.
Aynı şey vurup durdu sana. İnsan bir ders çıkarır. Bu bana vuruyor der. Nasıl gitsem der.
Oğlum. Olmadı işte, olmadı. Harbiden kötü oldu. Ben hemen geliyorum, ready'leyim hemen. Tak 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 tak.
Evet. Ben de Knockout yine bir tur daha atalım. Çok kısa sürdü zaten bu. <laughs> Böyle sürmesini planlamıyorduk biz.
Evet. A, eğlenceli de ama sonlarda bir kanser oldum ben.
Ya inanılmaz bir şekilde öldük geberdik.
Neyse hemen devam ediyorum. Min-, şu minnoşluklara bakar mısın? Nasıl sinirlenebilirsin sen ya? Fall Guys, Fall Guys.
Değil mi? Eğlenmenize bakacaksınız bu oyunda.
Ha, daha demin <laughs>
Oo, Skydive.
Aa bu ne lan? Ya ben böyle haritaları severim. Antin Kuntin güzeldir.
Hmm, çok değişik bir şeye benziyor lan ama.
Ve hep aşağıya doğru gideceğiz ve hızlı bir şeye benziyor.
Ya da yukarı doğru gideceğiz.
Yukarı doğru değil bence, aşağı doğru ama bakalım.
Bence yukarı doğru gideriz ya. Yukarı fantazileri var.
Aşağı doğru bak, orada ok var. Fo- fotoğrafta bak, aşağıyı gösteriyor.
Yani.
Ne yani?
Evet aşağı gidiyoruz.
Evet. Niye mücadele ediyorsun ki benimle?
Niye aşağı gidiyoruz ki? Aşağı gitmek kolay olur oğlum.
Buna...
Şimdi iki dakikada bitireceğim ben.
<clears throat> İki dakikada bitirecek beyefendi. O yüzden hop şuradan şöyle.
Ha, iki dakika bile değil.
Çok, çok iyi benim.
Ben biz şu an çok iyiyiz mesela. Aşağı gitmekte ne var oğlum?
Birinci, birinci gidiyorum ben bu arada. Hop şuradan. Şuradan şöyle ben birinciden devam. Birincilikten. Ve garanti yerlere gidiyorum hep. Millet böyle biraz antikunti şeyler dönüyor ama geride kalıyor. Bu arada dibime birkaç kişi geldi, ben antikunti şeyler deniyorum.
Aa, hayır!
Ne oldu lan?
Hayır arkadaşlar.
Aa!
O da düştü.
Ben kötü düştüm. Çok salakça düştüm. Neyse ben garanti yerlerden devam. Daha demin bir fantezi denedim, olmadı.
Ya hayır ya. Ben bayağı fantezili gittim. Öyle bir sıkıntı var. Neyse. Onun içinde düştüm.
Çok iyi gidiyorum. Şu an iyiyim. Bitirdim arkadaşlar gibi bir şey.
Ben bitiremeyeceğim gibi bir şey arkadaşlar.
Bitiriyorum.
Yine baştan eleniyor gibiyiz. Baştan eleniyor gibi miyiz?
Bonito. Daha var.
Değiliz, değiliz.
Nito yaptım. Yok yok bitirdim lan.
Bitiririz, bitiririz. Bitirdim, bitirdim.
Her türlü bitirdim. Bak bak bak.
Bitirdim, bitirdim.
O, aa, onun da önüne zıpl. Aa! Ya bitir bitir bitir.
Amına koydum, amına koydum.
Lan. <chuckles> Ulan az kalsın var ya gidiyordunuz ha. İyiymiş, ben bir like'ımı atarım. Like atarız abi.
Play yaptık kardeşim orada. İki oyunda play denedik.
Play play.
Yani böyle düz oyun olur mu? Play yaptık.
Yani.
Bu ne bu?
Aa, bu harita klasik bir haritaya benziyor ha.
Evet, kolaya da benziyor sanki kimse.
<chuckles> Sen kolay deme.
Çok çok çerez çerez.
Çerez S. Yok, bu klasik haritalara benziyor.
Es, çerez, mayonez.
Bunu direkt bitiririz.
Öyle mi diyorsun?
Direkt direkt. Bunu bitirmeme şansımız yok. Baksana. Bayağı basit. Şu kapılar açılıp kapanacak.
Öyle
Onlara dikkat edeceğim o kadar.
öyle de demeyelim ya.
Bence ilk ortadaki açılır. İlk ortadaki açılır. Sağdan ben koşarım.
Ben bence ortadan koşarım.
Hissiyatıma güveniyorum. İlk soldaki açıldı. Bu sefer sağdaki açılır. İlk o soldaki açılırsa. Evet. Şuradan devam ki. Çok iyi ki. Efsane. Tamam. Ben şuradan gitmeyi tercih ediyorum. Bu klasik Fall Guys haritası. Bu Knockout'ta bir burası geç açılıyor her zaman.
Açıl artık.
Burası Fall Guys haritası ve biz bunu oynadık biliyorum o yüzden. Burada sol taraftaki geç açılıyor.
Zar zor.
Çok iyi geçtim. Şuradan şöyle akarız.
Kargo, lütfen kapıyı açar mısınız?
Buradan ak aktım.
Kargomuz geldi.
Tamam tamam tamam.
Akamadım, akamadım, akamadım.
Ben bitirdim. Bitti. O zaman geçemedin. Geçemedin. on beş kişi bitirince bitiyor çünkü.
Akamadım, akamadım, akam...
Ben de çok şansa bala aktım biliyor musun? Tam ortadakine doğru akıyordum. Kapı bir açıldı. Sola bir de çevirdim. Soldakine çarptım falan. Finish'in önüne düştüm yani.
Eee.
Ne veriyor abimiz bize?
Oo, train.
Oo, tren, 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 tren. Survival arkadaşlar.
Bu çok eğlenceliydi.
Tren denedik. Evet. Yani bu kırmızı trafik lambalarına falan değmemiz lazım. Tren dönüyor sürekli olduğu yerde.
Böyle.
Bakalım bakalım bakalım. Ben bunu geçerim. Ben bunu geçerim. Finale doğru gidiyorum gibi bir şey. Nazar değmesin.
Evet, bu kez finale doğru gidiyor sanki.
Bakalım.
İzliyoruz.
Hadi bakalım.
İzliyoruz.
Evet, tren.
Tren harekete başladı. Tren harekete başladı. Ee, hızlı bir şekilde yarışmacımız Yaşar'dan e, koşular var.
Ben evet ben önlerden başlarım abi. Önlerden giderim.
Yarışmacımız Yaşar en önlerde. Bir kişi elendi bile Yaşar.
Tamam Yaşar.
Yarışmacımız Yaşar. Bir kişi elendi. Kaldı beş kişi elenecek. Yarışmacımız Yaşar yoluna devam ediyor.
Spiker Yaşar.
Yarışmacımız Yaşar!
Spiker.
Kaldım. Geçtim ben. Ben son ben düşmedim. Ben düşmedim, ben geçtim.
Aa!
Çok iyi.
Arkadaşlar böyle bir bal yok ya.
Çok iyi. Çok iyi.
Böyle bir bal yok ya.
Hmm.
Vay am.
Bana bir bak qualified yazdı. Ulan dedim ne oldu? Sana bir baktım benim öldüğümü göstermemiş.
Ee,
Çok iyi ya. Aha final. Final. Final değil.
Oğlum öyle bir ü- ü- ikinci tura bal dedin. Üçüncü turu bal olarak gördük. <laughs> Finale geldi.
Evet.
Arkadaşlar kendisi Galatasaraylı da lobi mobi bal işleri var onda.
Bayağı bir bal. Evet, yani yürü lan. Çok lezzetli bir baldı. Vallahi benim şunu kazanmam lazım.
İşte bal işleri var onda.
Şunu kazanırsam çok iyi. Hadi bakalım. Winner, winner için, galibiyet için oynuyorum arkadaşlar. Hadi siz de hemen aşağıdan desteklerinizi atın ben final için oynarken.
Evet, final için gayet dikkatli bir şekilde zıplıyor. Yarışmacımız Yaşar.
Evet. Bayağı kilitlendim şu an. Ben konuşmayacağım. Sen spikerlik Yaşarlığını yap.
Kilitlendi. Ee, elenen yok henüz. Sıfır. Kimse elenmedi.
Ben onları bildirme. Onlar benim motivasyonumu bozuyor.
Elenen sıfır devam ediyor. Önüne kırabilirsin köşeden gidenin. Evet, herkes birbirinin önüne çıktı. Elenen gelmedi yine. Çırpınan var, elendi.
Aa!
Çok pis önüne kırdı.
Oo. Evet, tehlikeliydi.
Son üç beş kişi kaldınız. beş kişi. Son beş kişi.
Kaza yapacaktık. Ben ben gidiyorum. Almam lazım. Galibiyeti almam lazım. Trendeki o olay galibiyetin habercisi olması lazım.
Hmm. bir, iki, üç, dört, beş kişisiniz hala. Önüne önüne gelmiyor. Bir kişi daha mı düştü lan? Yok. Düşmüş, dört kişi kaldınız. Hayır!
Ah!
Hayır! Hayır!
Keşke geri dönmeseydim.
Niye geri dönüyorsun? Önünde bomboş arazi gibi ya.
Ya ne bileyim ya. Üf, üf ya. Arkadaşlar yine de iyi ilerledim. İyi ilerledim yine de.
Ama yine iyi ilerledim değil mi?
Yine de iyi ilerledim arkadaşlar. O kadar bala rağmen falan. Güzeldi.
Arkadaşlar.
Bence eğlenceli bir video oldu. Hepinize çok teşekkür ediyoruz buraya kadar izlediğiniz için.
Evet. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın diyoruz. Ve
Öyle diyorum ve hepinize ciao ciao.
ve ciao ciao.